Türkiye'de düşen doğum oranlarının önüne geçmek amacıyla yeni teşvikler devreye alınıyor. Hazırlanan kanun teklifiyle birlikte 3 çocuk sahibi kadınlara kamu kurumlarında KPSS şartı olmaksızın iş hakkı tanınacak. Adaylar yüz kızartıcı suçlardan hüküm giymemiş, kamu hizmetinde yasaklı olmamak ve genel sağlık şartlarını taşımak gibi temel koşulları sağlamak zorunda. Atamalar kura ile yapılacak ve her aday bu haktan yalnızca bir kez yararlanabilecek. Öğrenim durumuna göre ilkokul, ortaokul ve ilköğretim mezunları hizmetli kadrolarına, lise ve üniversite mezunları ise uygun memur kadrolarına yerleştirilecek. Başvuru esasları ve görevlendirilecek kurumlar Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi ile Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından belirlenecek. Teklifin kısa süre içinde Plan ve Bütçe Komisyonu'nda görüşülmesi bekleniyor.